Değerli izleyenler, Keçiören Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan Beyefendi ve komisyon üyelerim adına hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan Beyefendi'nin şeffaf belediyecilik anlayışından yola çıkarak bundan böyle tüm hizmet alımı ihalelerini canlı olarak sizlerle paylaşacağız. Bugün burada Bilgi İşlem Müdürlüğümüzün bünyesinde gerçekleştirilen ve diğer müdürlüklerimizin ihtiyacı olan 2024 Taksim 136 68 13 ihale kayıt numaralı hizmet alım işinin ihalesini gerçekleştirmek üzere toplandık. Yapılacak olan hizmet alım işinin adı, mevcut CAD ve GIS yazılımlarının güncellenmesi, web tabanlı kent bilgi sistemi yazılımlarının eklenmesi, 360 derece ölçekli sokak görüntülerinin çekilmesi ve gelir arttırıcı görüntü sayısallaştırma projesi olarak belirlenmiştir. Komisyon üyeleri ile birlikte az önce ismini okuduğum hizmet alım işini gerçekleştirmek üzere saat 14.30 itibariyle eksiksiz olarak toplanmış bulunmaktayız. İhalemiz 4734 sayılı Kamu İhale Kanunu hükümleri doğrultusunda ve tekliflerin elektronik ortamda alındığı EKAP platformu üzerinden gerçekleştirilecektir. İhalemizin yaklaşık maliyeti 13.602.980 Türk Lirası 33 kuruştur. İhalemiz için istekli olan firma sayısını şimdi EKAP sisteminden açarak sizlere okuyacağım.
Netket yazılım.
İki tane mi var?
Evet, iki firma.
Evet, teklif veren firma sayımız,
Yok, döküman indirenler.
doküman indirenler sadece iki firma gözüküyor. Netget Yazılım Anonim Şirketi, Oğuz Tıp Market İthalat İhracat İnşaat Ticaret Limited Şirketi.
Teklif veren firma.
Teklif veren firma bir tane Netget Yazılım Anonim Şirketi olarak görülüyor.
Teklifleri.
Sadece bir firma teklif vermiş.
Evet. Şimdi şu an evet, teklifi görüntülüyoruz.
Sadece bir firma teklif vermiş görünüyor. Teklifi açıp okuyacağız birazdan sizlere. Evet. Firmanın teklifi 11.999.980 Türk Lirası.
Evet.
Bir hemen şeyini hesaplayalım.
Hı hı.
990
Evet.
11.999.000.
11 milyon. Evet. 990 bin. 999 bin 980.
Evet, hemen şunu düzenleyelim.
Aha.
980 çarpı 0.03.
Evet. Teminatını kontrol ediyoruz.
359.999 lira teminat olması gerekiyor. Kontrolünü yapalım.
360 bin.
360 bin, evet, yeterli görünüyor teminat rakamı.
Evet. Evet. Geçerlilik tarihi mektubumuzun uygun.
Geçerlilik tarihi de uygun gözüküyor.
Evet.
şey 0 2025 değil.
Evet. Ondan sonra.
Yeter bilgileri tablosuna bir bakalım mı Nursel Hanım?
Hı hı. Evet. Şimdi yeterlilik bilgilerini kontrol ediyoruz.
Ya şey yapsın.
Evet.
Yok, tamam.
Şuradan açtım.
Sağ tıkla.
Evet.
Mevcut.
Evet, gerekli dosyaları güncellediği gözüküyor.
Evet.
Verilen tüm bilgiler ve belgeler komisyonumca detaylı olarak sonrasında kontrol edilecek ve değerlendirilecek. Sonrasında da EKAP üzerinden ilgililere bilgiler verilecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.